Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu yaptığım bugları söz edeceğim arkadaşlar. Yani bir videomda söylemiştim. İşte videoda geldi arkadaşlar. Şimdi sizin için en iyisi aldım. En iyisi merhaba. Oo! Merhaba diyor. Biliyorsunuz ki ben bütün hayvanların dilini anlıyorum. O yüzden size de söylüyorum arkadaşlar. Bu kilidini açayım. Hayvanlar ne sokmuş şu kilidin içine açılmıyor. Of, tamam açıldı. Arkadaşlar birinci bug'ımız, iki tane bug'ımız var. Biz şimdi arkadaşlar bug'ım, bug'ımızla ilgili bir açıklama yapayım arkadaşlar. Ben şimdi odama geliyorum. Burası benim odam gerçekten. Şimdi arkadaşlar birinci bug'ımız olarak, hatta şöyle kendimi de yakınlaştırayım, siz daha iyi görün. Hatta bak. <laughs> Çok güzel. <laughs> Arkadaşlar birinci kural. Hatta daha da yakınlaştırayım, siz daha iyi anlayabilin. Birinci kural. Yani ay birinci bug'ımız şöyle arkadaşlar. Eşya kesimi bug'ı, eşyalarımızı kendi elimizde kesebileceğimiz bir bug. Çok kolayca bir bug, iki bug. En kolay çok iki yapabileceğiniz bir bug bu. Videonun sonu, yani şimdi yapacağımız bug eşya kesimi hakkı. Videonun sonlarına doğru da şey bakın yapacağız. Mesela benim gibi oyununuzu geliştirdiğinizi düşünün. Sevdiğiniz bir oyun P K X D'de. Ama arkadaşınız bir oyun önerdi. Oyunu yüklemek için yeterli alan yok. Siz de hiç bakmadan P K X D tuşu otomatiken açılıverdi. Kaldırdı. Sonra uyuyacağım fark ettim. P K X D'ye baktığımızda P K X D olmamış olur. Bu nasıl bir durum? Gerçekten. Ama bilmiyorsunuz olan bir şey var.
Ne olduğunu söylüyorum. Ben bu durumla karşılaştım. Ne oluyor söyleyeyim mi? Önceden hesabınızın e-posta yoluyla kaydedilmesi gerekiyor arkadaşlar. Onu zaten ilk geldiğinizde bildirimler veriyor arkadaşlar. Bir de çıkartması var arkadaşlar. O şey de gerçekten güzel bir çıkartma. Onu almazsınız. Bütün çıkartmalar alamazsınız. O yüzden bu çıkartma çok önemlidir arkadaşlar. Bakın bu. Gördüğünüz gibi o zaman oradan tekrar yüklediğinizde tek zaten bir hesabım var tuşuna tıkladığınızda oradan e, geçtiğiniz e, e-posta e-postayla girebiliyorsunuz ve o şey o yer açılıyor arkadaşlar. Yani bunda bir sıkıntı yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar nasıl yapacağını şimdi anlatayım. Önce eşya kesme bug'ıyla yapacağız. Şimdi arkadaşlar ben mesela şunu deniyorum arkadaşlar. Şimdi önce duvarınızın hangi duvara yapışık olmasını istediğiniz duvarın böyle şeffaf duvar olması gerek. Şeffaf yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu önde olacak. O zaman bakın gördüğünüz gibi eşyamız şu an gördüğünüz gibi istediğimiz yere konulabilecek gibi yapılabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar yine gidiyorum ve bakalım ne oluyor. Gördüğünüz gibi eşyamız şu an bölündü arkadaşlar. Siz de kendi evinizde bu bug'dan yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir bug. Bu e, her eşyada oluyor arkadaşlar. Mesela ben şu eşyada yaptım ve gördüğünüz gibi böyle yap yaptığınızda bir koltuktan mesela koltuktan yaparsınız, oturduğunuzda böyle bir şey olabilir arkadaşlar. Mesela yarısı ev, yarısı dünyanın içinde gibi olmuş oluyorsunuz. Böyle güzel fotoğraflar da çekebilirsiniz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi sadece ayaklarımız gözüküyor arkadaşlar. Kendimiz şuradayız. Yani onu da yapabileceğimiz yeterli bir yer yok. Burada arkadaşlar telefonla da ilgilenebileceğiniz şey var. Yani hiçbir şey yasak değil burada arkadaşlar.
Yani yapabileceğiniz kolay bir bak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an duvarımız sayılmış ve böyle ilginç bir şey oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu ilginç ama bu da güzel. Mesela bu bir kamuflajla yapabilirsiniz. Böyle koltuk yaptığınız böyle birilerini istersiniz şöyle gelen geçeni. İşte güzel bir kamuflaj olur arkadaşlar. Ya ben gördüğünüz gibi arkadaşlar öyle çok kolay yapabileceğiniz bir bak arkadaşlar. Bu bütün eşyalarda oluyor arkadaşlar. Yani senin eşyandaymış, benim eşyamdaymış. Olmaz işte. Bütün eşyalarda oluyor. A C D eşyası şu. A C D'lerde de oluyor. Yani aa bak ben kaldırdım arkadaşlar. Neyse şu, bakın şimdi yerden şeyinde bile oluyor arkadaşlar. Şimdi geliyorum. Gördüğünüz gibi G X yıldırım şeyinde bile oluyor arkadaşlar. Yani bütün güncellemelerde oluyor arkadaşlar. Her şeyde oluyor arkadaşlar. Yani olmamazlığı yok bu durumun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bakın yapabileceğiniz bir sürü seçenek var arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi yapabileceğiniz bir sürü şey seçenek var. Bir de ikinci bug'a geçelim. İkinci bug'ımız da arkadaşlar. E şöyle P K X D hesabınız silindi ne yaparsınız? Buradan geliyorsunuz arkadaşlar. Yapmadıysanız e, burada ben yaptığım için arkadaşlar burada e-posta yap tuşu gözükmüyor ama siz yapmadıysanız e-posta şeyi geliyor arkadaşlar. Oradan yapıp arkadaşlar P K X D silinince durumlara karşı önlem alabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel. İki tane bak, gerçekten ikisi de kolay ve önemli güzel baklar. Görüşürüz arkadaşlar. Ama ben şu ödüllerime bakalım sizin. Oo. Tamam arkadaşlar. Görüşürüz. Değil mi? Vakti geldi. Aa ben merhaba demek. Görüşürüz.